Evet sevgili arkadaşlar, benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Enerji Dönüşümleri ve Çevre Bilimi ünitesine devam ediyoruz. Bugün madde döngülerini sizlerle işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, madde döngülerini aslında ilkokuldan beri görüyorsunuz. Neler olduğunu da biliyorsunuz ama tabii ki bu sene birazcık daha farklı bilgiler öğreneceksiniz. Şimdi madde döngüleri dediğimizde doğada su, oksijen, karbon ve azot döngüsünden bahsedeceğiz. Ve bu döngüler sayesinde de bunların miktarlarının aslında değişmediğinden bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak su döngüsünden bahsedelim. Çok basit. Ne oluyor arkadaşlar? Buharlaşma ve terleme olayları ile, yani buharlaşma dediğimiz olay suyun buharlaşması arkadaşlar. Su buharlaştı. Bitkiler ve hayvanlar terleme yaptı ve bu terleme sayesinde de yine havaya bir su buharı çıktı. Su buharı yükseklere çıktıkça soğuyor, soğumaya başladıkça yoğuşuyor, yoğuştukça da yine aşağıya yağış olarak geri dönüyor. Biz buna su döngüsü adını veriyoruz ve su döngüsü yeryüzü ile gökyüzü arasında çok kısa bir zaman dilimi içerisinde tamamlanabiliyor. Şimdi geldik azot döngüsüne. Şimdi azot döngüsü diğer döngülere göre birazcık daha karmaşık bilgiler içeriyor. Özellikle burada bazı bilgileri ve bazı detayları bilmemiz gerekiyor. Bir kere havada %78 oranında azot olduğunu bilelim arkadaşlar. Yani atmosferimizde %78 oranında azot var. %21 oranında oksijen var. %1 de diğer gazlar var. Canlıların yapısında bulunan proteinler canlılar için çok önemli. Proteinlerin yapısında da kesinlikle azot var ve bu azot döngüsü de bizim için çok önemli arkadaşlar. Nereden geldi, ne yaptı, hemen onlardan bahsedeceğiz. Atmosferde bulunan azotun bir kısmı şimşek ve yıldırım ile toprağa karışıyor. Yani şimşek ve yıldırım topraktaki azot oranını arttırır. Doğru bir ifade. Devam ediyoruz. Topraktaki bazı bitkilerin, ki bunlar baklagil oluyor, kökleri azotu toprağa bağlayabilecek bakteriler barındırıyor. Lütfen dikkat, bakın. Baklagillerin kökleri havadaki azotu ne yapabiliyorlar arkadaşlar? Toprağa bağlayabiliyorlar. Yani yine atmosferdeki azot oranını azaltıp topraktaki azot oranını arttıran etkenlerden. Devam edelim. Bu sayede havanın serbest azotunu toprağa bağlamış oluyorlar.
Bitkiler bu bileşikleri, dikkat et, şimşek ve yıldırımla toprağa bağlandı veya baklagillerle ne yaptı? Toprağa bağlandı. Artık toprakta değil mi azot? Toprakta bulunan azot arkadaşlar bitkilerin yine kökleri yardımıyla, diğer bitkilerin kökleri yardımıyla artık kullanılabilecek konuma geliyor. Ne yaptılar? Bitkiler bu bileşikleri protein yapımında kullandılar ve bitkilerle beslenen canlılar da bitkileri yiyerek bu azotu almış oldular. Yani kısaca şunu söylüyor. Sen bir tüketici canlısın, bizler insan olarak söylüyorum. Azotu ne yapamıyorsun? Direkt kullanamıyorsun. Ama azotu toprağa bağlayan veya azotu topraktan alan bitkiyi yiyerek azotu almış oluyorsun arkadaşlar. Ve bitkilerle beslenen canlılar da bitkileri yiyerek bu azotu almış oluyorlar. Azot besin zinciri yoluyla diğer canlılara aktarılır. Yani üretici, tüketici grubu vardı ya, hatırlayın, bir besin zinciri. Bitkiler azotu ne yaptılar? Aldılar. Onun sayesinde de tüm canlılar azotu almış oldular. Ayrıca bakın yine önemli bir nokta. Ölü bitki ve hayvan artıkları var. Görüyor musunuz şurada? Burada da azot ayrıştırıcı canlılar var arkadaşlar. Azot ayrıştırıcılar var. Bu azot ayrıştırıcılar bu azotu toprağa veya atmosfere ne yapabiliyorlar? Bırakabiliyorlar. Böylece azot döngüsü de tamamlanmış oluyor. Ayrıştırıcıların hem karbondioksit hem de azot döngüsünde çok büyük önemi vardır. Ayrıştırıcılar çünkü besin piramidinin her basamağında vardır. Unutma. Evet, devam edelim. Karbondioksit döngüsüne geldiğimizde havadaki karbondioksit oranını arttıran ve azaltan olaylardan bahsedeceğiz aslında. Havadaki karbondioksit oranını arttıranlardan bahsediyorum. Fosil yakıtların yani petrol, kömür ve doğal gazların yakılması, çürükçü canlıların ölü canlıları ayrıştırması ve canlıların solunumu. Bunlar tabii ki karbondioksit oranını arttıranlar. Peki deseniz ki hocam hangisi daha yüksek miktarda arttırıyor? Kesinlikle fosil yakıtların yakılması atmosfere şu anda inanılmaz derecede zarar veriyor. Fotosentez olayı atmosferdeki karbondioksiti azaltan bir olay. Lütfen dikkat. Fotosentez atmosferdeki karbondioksiti azaltan tek olay. Doğada oksijen ve karbondioksit arasında bir denge var ve bu denge bozulduğu zaman aslında karşımıza hiç de yabancı olmadığımız bir kavram çıkıyor ki son zamanlarda ismini sıkça duydunuz. Küresel ısınma veya sera etkisi. Şimdi sevgili arkadaşlar, atmosferdeki karbondioksit oranının artması belki size göre tek bir cümlede söylenip geçiyor ama çok tehlikeli bir olay.
Bazen duymuşsunuzdur, dünyadaki sıcaklık 1 derece Celsius artış gösterdi dedikleri zaman 1 derece Celsius belki sizler için çok küçük bir değer gibi gözükebilir ama 1 derece Celsius dünyadaki tüm ekosistemleri bozabilecek bir değerdir arkadaşlar. Orman yangınlarından tut, buzulların erimesine, ekosistemin bozulmasına, kutup ayılarının nesillerinin tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına, hepsinin nedeni küresel ısınmadır. Peki küresel ısınmayı önleyebilme adına ne yapmamız gerekiyor? Bir kere arkadaşlar yeşillendirmemiz gerekiyor yer yer. Yani ağaçlara zarar vermememiz gerekiyor. Çünkü ağaçlar fotosentez yaparak atmosferdeki karbondioksidi azaltan tek olay olan fotosentezi gerçekleştiriyorlar. Şimdi peki sadece bu kadar mı önlem alacağız? Hayır sevgili arkadaşlar. Plastikleri ne yapmıyoruz? Kesinlikle fazla kullanmıyoruz. Ve doğaya zarar vermiyoruz. Maalesef ve maalesef arkadaşlar sizin tanıdıklarınız, akrabalarınız, eşiniz, dostunuz da bunu yapıyor. Ve bizler ne yapmıyoruz? Uyarmıyoruz. Hatta bazen siz bile bunu yapma gafletinde bulunabiliyorsunuz. Arkadaşlar çöplerinizi lütfen ne yapmayın? Çevreye atmayın. Atmayın ya. Elinde tut, poşete koy, çantana at, atma yani. Çevreye atma. Ben görüyorum bazen adam otobanda giderken adam arabanın içinden atıyor çöpü. Sevgili arkadaşlar bakın. Eğer ki biz çevremizi şimdi korumazsak, ki görüyorsunuz şu anda benim anlatmama aslında çok da gerek yok. Seller, fırtınalar, yangınlar, bunların hepsinin temel bir nedeni var. Küresel ısınma. Mevsimsel değişikliği aslında sizler de hissediyorsunuz. Neden? Türkiye çölleşiyor sevgili arkadaşlar. İnanmayanlar varsa girsinler internete baksınlar. Türkiye'nin gelecekteki nasıl kurak bir ülkeye dönüştüğünü sizler de göreceksiniz. Hatta bununla ilgili ayrı bir video bile yapmayı düşünüyorum size. Çünkü arkadaşlar çok komik geliyor bazı arkadaşlarınıza. Dikkat etmiyorlar. Böyle bir gülüp geçiyorlar ama işin ciddiyetini anlamak zorundayız. Evet, atmosferde fazla oranda bulunan bu karbondioksit küresel ısınma yani sera etkisine neden oluyor. Zaten sera etkisi önce bir bölgede meydana geliyor. O bölgeden de geniş alanlara etki ediyor. O yüzden de sera etkisi bir bölgede, sera etkisinin artmasıyla da bir küresel ısınmadan bahsediyoruz. Oksijen döngüsüne geldiğimiz zaman atmosferde %21 oranında bir oksijen olduğunu biliyoruz ve solunum olayı ile atmosfere karbondioksit ve su buharı verdik. Fotosentez sonucunda da oluşan oksijen üretilen besinin yapısında bulunan hidrojen ile birleşerek su buharını oluşturuyor. Su buharı da canlılar tarafından tekrar havaya yani atmosfere veriliyor. Bakın burası önemli. Canlı ve cansız çevre arasında oksijenin bu şekilde dolanmasına yani dönmesine bizler Oksijen döngüsü ismini veriyoruz. Yani döngülerde sadece canlılar demiyoruz. Cansız olan elemanlar da bu döngülerin içerisinde yer alıyor. Evet arkadaşlar, döngülerle ilgili anlatacaklarımız kısaca bunlar. Bir sonraki videomuzda etkinliklerimizi çözeceğiz. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.